Who are y'all to test me? Big fish and take a group of y'all to catch me. I draw quicker when it start getting sketchy. A bunch of them think they hard, just edgy. I put my heart in this, it's heavy, but my palms ain't sweaty. My feet stand steady, it's ugly, but I'm sharp like Freddy. This ain't a dream. They put on the mask in front the mask. I know it's steam to see how I'm working. Did it my way, then that's a thing of you. Shine a little harder when they mean mug you. I'm just getting started, but raising the bar. No sign of slowing down, I could race with Lamar. Punch with Gervonta Base in Qatar without ever leaving the state. That's how fly I am to Jafar. The red carpet's a star that Gremlin, Mr. Slimmerton. Think they really trim till they trembling and they okay. It ain't been said till I said it. I got some foreign already. Rap said poems placed over cold cut beats for the lettuce. No better time than the present. Living it, loving it, let it. Can't say they.
Bugünkü vlogumuz Denizli'de. Şimdi Antalya Denizli arasındaki Tarım Kredi Kooperatif'in yaptığı Mola isimli yerdeyiz. Bir dinlenme tesisi. Burada işte elektrikli aracımızı şarj ediyoruz. Burada e-şarj uygulaması üzerinden aracınızı şarj edebilirsiniz. Cami var. Burada kendi süt ürünlerini ürettikleri bir entegre tesis var. Onu da burada ürünlerini satıyorlar. Restoranı var. Büyük bir mağazası var Tarım Kredi Kooperatifi. İçinde her şey var. Normal bir Tarım Kredi Kooperatifindeki mağazasında ne varsa burada da hepsi var. Şöyle göstereyim. Mola yazan yerde. Tuvaletleri, her şeyleri tertemiz. Yol üstünde Antalya ile Denizli arasında da herkesin uğrayıp bir soluklanabileceği bir yer. Bilginiz olsun. Evet, şimdi bugünkü vlog için Denizli'ye doğru gidiyoruz. Şu an Acıpayam'dan dağ yoluna döndük. Biraz sis var burada ama yukarıdaki arkadaşlar havanın güzel olduğunu söylüyor ki şimdi de güneşe çıktık. <laughs> Yol biraz biraz karışıyor ilk kez gelirken. Navigasyon sizi biraz böyle şehrin arasına atıyor ama aslında aynı yere çıkıyorsunuz. Tabelaları bence önce takip edin. Tabelanın bittiği yerde navigasyonu açarsanız daha rahat oluyor.
Evet, şimdi Nikfer, Bozdağ, Denizli'ye gelmiş bulunuyoruz. Çok az kaldı. Tam karşıki dağlarda kayak yapacağız bugün inşallah. Çok da güzel bir hava var. Bugün Isparta Davraz'ımızla Denizli'miz arasında kararsız kaldık. Hem de değişiklik olsun diye Denizli'yi tercih ettik. Evet, şimdi Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin tesisindeyiz. Burada böyle kayak ekipmanlarını, montları vesaireyi kiralayabilirsiniz. Gayet de güzel ekipmanlar. Şöyle göstereyim. Snowboardlar var. Bazıları sıfır bu arada. Öyle söyleyeyim. Kasklar var. Batonlar biraz şey ama şurada sıfır. Dynastar'lar vesaire böyle. Şöyle göstereyim. Bayağı bir alternatif güzel de kayaklar var yani. Öyle söyleyeyim. Buradan kayıt yapıyorsunuz. Kasadan da şuradan ödeniyor. Şurada da bot kısmı var. Bu şekilde. Fiyatları da şurada göstereyim. Fiyatlar da burada böyle.
Who are y'all to test me? Big fish should take a group of y'all to catch me. I draw quicker when it start getting sketchy. A bunch of them think they hard, just edgy. I put my heart in this, it's heavy, but my palms ain't sweaty. My feet stand steady, it's ugly, but I'm sharp like Freddy. This ain't a dream. They put on the mask in front the mask. I know it's steam to see how I'm working. Did it my way, then that's a thing of you. Shine a little harder when they mean mug you. I'm just getting started, but raising the bar. No sign of slowing down, I could race with Lamar. Punch with Javante Bates in Qatar without ever leaving the state. That's how fly I am to Jafar. The red carpet's a star that Gremlin, Mr. Slimmithy. Think they really trim till they trembling and they, okay, it ain't been said till I said it. I got some foreign already. Rap said poems placed over cold cut beats for the lettuce. No better time than the present. Living it, loving it, let it. Can't say they preyed on my downfall, but I bet you they bet it. Showed up the cancer collection. Bless all my work with progression. Bless your little heart, you aggressive. I see no harm in no weapon. I left some prints while I'm stepping, the kind I hope they ain't catching until I ended the session. It was your end at beginning. They shouldn't have started, especially with making targets of me. Cause I'm a marksman, I never miss. Could assure you the preacher got something dope in the speakers, and it's a fee for the feature. They trying to weigh my head all down. Found time today, my stress gone now. I should jet fly away. When weather come down, I'ma still find a way. Find a way. They trying to weigh my head all down. Found time today, my stress gone now. I should jet fly away. They tell me come down, but I still fly away. Fly away, yeah. The bad man's back, you best stand back. How I'm stepping back, they can't stand that. The bar's a weapon, but I bought some larger weapons if that don't transact or doesn't register. I kidnapped the king for sending a messenger. Give me a second to make it secular. I send out a kill for I send a threat to you, and that's no disrespect to you. Tell me how I'm not supposed to know I'm the greatest when making something out of nothing should flush out all the base. But just in case, I sharpen the iron and cut to the chase. And if the chase don't get to your mind, it's straight to your face. Ain't no training for this here, promise you nothing basic. I grew up off of the basement. I set the bar, but don't sit still. Check the look on their faces, shocking the witness greatness. Locking my spot on top while they contemplate my replacement. It's cool, cause it don't make me no difference to be your favorite. I know that switch on the daily, the work gon' make all the statements it's smooth. They trying to weigh my head all down. Found time today, my stress gone now. I should jet fly away. When weather come down, I'ma still find a way. Find a way. They trying to weigh my head all down. Found time today, my stress gone now. I should jet fly away. They tell me come down, but I still fly away. Fly away.
Şimdi Denizli'den Reha Hoca ile beraber kayıyoruz. Ben buradan ilk kez kayıyorum. Onların davetlisi olarak. Gelin Reha Hocam. Bravo hocam. Şimdi buradan öyle devam edeceğiz şimdi. Yeterli tabii, kar seviyesi yok ama yine de güzel. Ofis içinde. Bence piste gelin ama. Aynen öyle. Aynen aynen. Geri geri inebilirsin. Geri geri bırak kendini, bir şey olmaz. Aynen. Korkma korkma. Şimdi ineceksin. Bekle. Sağa doğru vücudunu at komple. Tamam. Evet evet. Bol kar değil. İnşallah batar. Evet. Şimdi yetişelim oraya bakalım. Bizde arkada bırakılmaz gruptaki. Ha? Bu taraftan. Hayır ya, burada burada.
Hop. Geç geç. Şimdi pist dışına çıkıyoruz. Ben gelirim ya, ben bilerek sizi izliyorum.
Kübra, o taş binanın oradan da gelebilirsin bak o yoldan. İstersen o ben geleyim oradan gelirim biz gel gel Alper gel. Ben oradaki yolu biliyorum gel.
Buradan gelirim ben.
Gider misin?
Giderim giderim, ben her yerden giderim. Sıkıntı yok. Tamam ben gelirim, sıkıntı yok benim için. Ben sizi izliyorum zaten, pisti bilmediğim için. Okey, ben sizi izleyeceğim zaten. Tamam. Ben sizin izinizi izleyeceğim. Evet. Şimdi orada uçurummuş. Şimdi şöyle bu tarafa doğru geçelim. Evet. Hoppa! Güzel bir vadi kayağı oldu. Hop. Taş yoksa sıkıntı yok. Taştan korkuyorum çünkü taşta bayağı hem dengeniz kayboluyor. Şimdi onlara yetişiriz biz. Misafir olduğumuz için biraz arkadan geliyoruz ama onlar da biraz böyle taşlı yerlerde sürüyorlar. Boardlar bayağı çizik. <laughs> Hop, şurada hop taşlar, hop atlattık. Şimdi bakalım. Aynen. Evet. Buralar da taş olabilir. Biraz yavaşlayalım. Şöyle nereye gittiklerine bir bakayım. Oo.
Evet, bura. Buraya aldılar. Fena değil, kısa tabii pistler. Şöyle ben şimdi onları izliyorum. Bugün bu kadar mı? Evet. Son tur olabilirdi. Şimdi yağmurları bir arayacağım. Bakalım. Güzel olmuştur çekimler inşallah.